Çok iyi ustalara enstrüman çalarken bir anda e, solist oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
Solistliğe geçişiniz nasıl oldu? Bu arkasına çaldığınız ustalar size destek oldu mu?
Solistliğe geçmem şöyle diyebiliriz. Yani buna Müzeyyen ablamın e, birinci planda bana yol açtığını söyleyebilirim. yetmiş sekiz yılı e, kendisi şeye geldi. Bergama Kermes Festival. İşte Müzeyyen ablayla öyle tanıştık. Bir vesileyle sesimi dinledi. Ya evladım dedi, sen harika sesin var dedi. Sen neden solistlik yapmıyorsun? Dedim abla İzmir şartlarında bizim e, solistlik yapmamız zor. Ben iyi müzisyenim. Allah'a şükür birinci sınıf müzisyenim. Ekmek paramı da kazanıyorum. E, solist olarak yani, yani gidip barda pavyonda orada burada şarkıcılık yapacağıma dedim. E, yapmam oralarda. Sen dedim bak solistim. Madem bir yerde çalıştığında koy bizi çalışalım dedim. Yani biz <laughs> okumayalım mı dedik. E, bir program var dedi. Çağıracağım seni. Tamam abla dedim. İşte aradan üç dört ay geçti. Bu arada da yıllardır Ahmet Özhan'la e, çalıyoruz. Fuar zamanı gelir. E, bu yalvarıyor, yakarıyor bana. Ya diyor, abi diyor. Bak Orhan Gencebay benden bahsetmiş. Bana söylüyor, ben hiç aralı olduğum yok. Bak başkası balıklama attı. Aradan üç dört sene, beş sene geçti. En son sene yetmiş sekiz, fuarın kapanmasına da iki gün var. Ya dedi, arkadaş dedi ben yalvar yakar oluyoruz sana beş senedir. Ya doldur şuraya iki üç tane. Neyse iki üç tane okudum şeye. Gitti bir hafta sonra Orhan abi aradı. Çabuk repertuarını yap gel kasete giriyorsun.
Aa.
Aradan bir hafta sonra Müzeyyen abla aradı. Dedi program başlıyor. Aralığın başı. Yılbaşına iki gün kalaya kadar bir ay program yaptık. Gelecek mi? Tabii abla geldim. Zaten kaset yapmaya geliyorum dedim. Ve hem kasete gittim hem de ablayla orada bir ay program yaptık. Koca koca neonlar. Bir yıl önce de şey Bülent'i çıkarmış sahneye ya. İşte gazeteler yazıyor. İşte bir sene sonra da gene başpuntolar böyle koca koca tam sayfa benim ilanlarım. Tüm Müzeyyen Senar'ın Türk müziğine yeni armağanı falan filan. Allah rahmet eylesin Zeki Müren de bana üç defa bana e, ziyarete geldi. Beni dinlemeye geldi.
E, marifet iltifatı tabii.
Ha,